Merhaba sevgili arkadaşlar, rüyada deri görmekle alakalı soru geldi. Biz onu hemen sizlerle paylaşmak istiyoruz. Rüyada deri görmek, yalancı, sizi kandıran, oyalayan bir takım kişilerle bir araya geleceğinizi işaret ediyor. Özellikle bugünlerde böyle rüyalar görürseniz muhakkak ki sizi oyalayan ve kandıran birileriyle oturacağınızı işaret ediyor. Koyu renkli, tenli erkek veya kadın görmek, beklediğiniz, sizi mutlu edecek bir haberin en kısa zamanda size ulaşacağını işaret ediyor. Sevgili arkadaşlar, beyaz tenli kadın veya erkek görmek. Eğer beyaz tenli bir kadın görürseniz muhakkak ki Allah izin verirse müjdeli bir haber alacağınıza ve hayırlı bir kapının yüzünüze açılacağına, sevinçli durumlar yaşayacağınızı gösterdiği gibi beyaz tenli bir erkek görmek ise bu da maddi güce kavuşacağınıza ve nitekim beklediğiniz güzel maddiyatla alakalı haberler alacağınızı bize işaret eder. Buğday benizli bir kadın görmek, yazın şöyle diyelim öğlen veya ikindi vakti arası veya akşam namazı vakti arasında çok mutlu olacağınız, sizin için çok önemli olan güzel bir haberi alacağınıza ve güneşli bir havada alacağınıza, yine buğday benizli bir erkek görmek ise bu da size ikindi ve akşam arası gelecek olan yine özel hayatınızda, iş hayatınızda çok mutlu olacağınız bir takım olaylar yaşamanıza ve özellikle maddiyatla alakalı güzel gelişmeler elde edeceğinize ve fikrinizi gerek kalbinizden geçirmiş olduğunuz düşüncelerinizi, projelerinizi gerçekleştireceğinize işaret eder. Bir diğer videoda yine sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.